Dün İstanbul'da 16 üniversite öğrencisi tutuklandı. Türkiye İşçi Partili. MESEM'i protesto etmişlerdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bulunduğu bir ortam içerisinde. Öncelikle MESEM nedir? MESEM, Mesleki Eğitim Merkezleri. Burada çocuk öğrenciler çalıştırılıyor. Genç öğrenciler çalıştırılıyor. 14-17 yaşlarında. Eski adı Çıraklık Eğitim Merkezi'ydi. Bu merkezlere kayıtlı yaklaşık 504 bin çocuk öğrenci var veya genç öğrenci var. Yine TÜİK'in verilerine göre de Türkiye'de yaklaşık 900 bin çocuk, genç, 17 yaşın altında çocuklar çeşitli iş yerlerinde çalıştırılıyorlar. Yani yaklaşık 1,5 milyon genç işçi var, çocuk işçi var Türkiye'de. Ve yani 12 saat çalıştırılıyorlar. Tek öğün yemek veriliyor. Asgari ücretin üçte birini alıyorlar. İstismara uğruyorlar. Birçok hak ihlali. Ve 86 çocuk işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. Bu üniversiteli öğrenciler Milli Eğitim Bakanlığı'nın bulunduğu bir toplantıda, tam da bununla ilgili bir toplantıda barışçıl protesto haklarını kullandılar. Ama hem itilip kakıldılar, darp edildiler, hem de apar topar Bakırköy Adliyesi'ne götürüldüler. Orada savcı hiç ifade almadan tutuklamaya sevk etti ve 16 öğrenci tutuklandı. Ya bunun neresinde hukuk var? Neresinde adalet var? Neresinde adalet var? Yani insanlar en barışçıl bir biçimde bir bakanı veya bir siyasetçiyi protesto edemeyecekler mi? İfade özgürlüklerini kullanmayacaklar mı? Toplantı ve gösteri yürüyüşü haklarını kullanmayacaklar mı? Bunlar hepsi üniversite öğrencisi. Kaçma şüpheleri yok. Yok efendim direnmişler. Neye direnecekler? Nasıl direnmişler? Protesto haklarını kullanmışlar. Bütün dünyada böyle ama sadece Türkiye'de böyle değil. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne buradan sesleniyorum. Bu siyasi tutumunuzdan vazgeçin. Yargıya sesleniyorum. Bunlardan vazgeçin. Bu yaptığınız hukuk değil, adalet değil. Kendi siyasal tutumunuzu kararlara yansıtmayın. Kamu gücünü böyle kötüye kullanmayın. 16 öğrenciyi derhal serbest bırakın.